<laughs> Legoları alıp çanta doldu. Tabii Legoları aldım. Ondan sonra şey Miami tatiline çıkacağım. Yarım saate gelirim. Tamam tamam, geçmiş olsun. Evet. Birinci Eagle Eye. Dün de beş Silver'dan iki Eagle Eye aldım biliyor musunuz? Her gün bir şeyler alıyoruz. Her gün. Allah'ım Allah'ım. Bir yandan almak istiyorum evet ama bir taraftan da laftan sözden gıybetten. <laughs> Ay bunlar da hiçbir şey beğenmiyor Gordiyoncuk. Aha. <laughs> Ben dedim ama. Bak yine lafa geleceğiz. Yine göze yine söze geleceğiz. Abi yani. Yani ne yapayım? Nerelere gideyim? Ne diyeyim? Ne yapayım?
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.